Üzerinde yüzlerce erzak varilini kuzeye taşıyor. Yeniçeriler maaşlarını erken alıyor. Yani homurdanma sıfır. İstanbul'dan çıkan ordu yüz yirmi bin asker, yetmiş bin piyade, kırk bin süvari, on bin topçu ve yardımcı birlik, üç yüzden fazla top, kırk bin deve, altmış bin öküz arabası. Sokollu ve Barbaros birlikte plan yapıyor. Kara artı nehir artı deniz üç cepheli sefer. Nisan'da İstanbul'dan hareket, Edirne'ye on günde ulaşılıyor. Mayıs başında Filibe, Sofya hattı geçiliyor, Balkan geçitleri problemsiz diyorlar. Hedef, Kärntner Tor Kapısı. on beş Temmuz sabahı ilk atışlar başlıyor. Top sesleri Tuna'yı titretiyor, şehir günlerce dumana gömülüyor. Fermanla Viyana, Nevşehir-i Sultaniye adını alıyor.